Merhaba, Doktor Özge Aydın. Bugün size burun dolgusu ile ilgili tüm merak ettiklerinizi cevaplayacağım. Burun dolgusu neyle yapılır? Genellikle hyaluronik asit dolgularla yapılır. Evet, kalsiyum hidroksiapatit dolgularla da yapanlar var. Fakat bu konuda çok tecrübeli olan hekimler tercih ediyor bunu. Ama genellikle hyaluronik asit dolgular tercih edilmesinin sebebi herhangi bir problem olduğunda çok kolay erimesi mümkün olabiliyor. Ama tamamen bu doktorun tecrübesine göre seçiliyor. Ne kadar sürüyor diye sorarsanız eğer burun dolgusu ilk yapıldığında yaklaşık bir yıl civarında kalır kalıcılığı. Ancak bir daha yapılırsa bir yıl sonra veya işte birkaç ay sonra tekrar yapıldığında bu süre oldukça uzun oluyor. Bazen 3 yılı bile bulabiliyor. Ya da eskisi gibi olmuyor diyebilirim. Çünkü aslında yanlış bilinen bir doğrudan <laughs> bahsedeceğim. Dolgular aslında tamamen erimiyorlar. Eriyorlar ama bir miktarları mutlaka kalıyor. İşte zaten o yüzden bir sonraki yaptığımızda, dolgu uygulaması yaptığımızda daha az miktarda dolguyla daha çok efekt sağlayabiliyoruz. Burun dolgusu kimlere yapılmaz? Aslında otoimmün hastalıkları olanlara yapılmıyor. Hamilelere yapılmıyor. Bunlar genel dolgu bilgileri. Onun dışında burun eğer çok büyükse yüze göre, çok aşırı kemerliyse, bulging dediğimiz burun ucunda bir yuvarlaklık söz konusuysa bunlar da daha çok ameliyata yönlendiriyoruz. Burun dolgusu çok tercih ettiğimiz vakalar değil bunlar. Bazen de burun ameliyatlarından sonra çok küçük defektleri ya da eksikleri burun dolgusu ile tamamlamak mümkün. Aslında bunu cerrahınız yapabilir. Fakat burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus var. Burun ameliyatlarından sonra oradaki anatomide ufak tefek değişiklikler olduğu için burun ameliyatı olmuş bir kişinin burun dolgusu ile burun ameliyatı olmamış bir kişinin burun dolgusu arasındaki risk farklıdır. O nedenle aslında biz daha çok ameliyatı yapan cerraha yönlendiririz burun dolgusunu. Ama eğer ulaşamıyorsa tabii ki biz de burun dolgusunu uygulayabiliyoruz. Fakat çok daha dikkatli, çok daha emin adımlarla.
Burun dolgusunun avantajı nedir? Tabii ki ameliyat olmak istemeyenlerde daha çok uygulanıyor. Fakat bazı durumlarda da ameliyatsız da burnun düzelmesi mümkün olmuyor. Avantajı da şudur, çok kısa sürede çok güzel değişiklikler elde edilebilir, güzel sonuçlara varılabilir. Fakat burnun uygun olması gerekiyor bunun için. Yani işte yüz oranlarına bakıldığında çok büyük kalmaması gerekiyor. Çok fazla hani karga burun dediğimiz aşırı kemerli burunlarda çok fazla uygulamıyoruz. Çünkü bu tip durumlarda çok dolgu kullanılması gerekiyor. Bunu çok tercih etmiyoruz. Bunları daha çok ameliyata yönlendiriyoruz. Burun dolgusu yaptırırken mutlaka Sağlık Bakanlığı'nın ruhsat verdiği, Sağlık Bakanlığı'nın yetki verdiği yerlerde yaptırın. Çünkü burun dolgusu aslında hiç de kolay bir uygulama değildir. Ve de son derece riskli bir uygulamadır ona bakarsınız. Neden mi? Çünkü bütün yüzün damarları, hatta kafa içinin damarları burundan geçer. Yani burası orta bölgede birçok damarın birbiriyle ilişkisi vardır. O nedenle biz yaparken çok temkinli ve çok küçük hareket ederiz. Burun dolgusu nedeniyle körlük vakaları bile vardır dünyada. Bu nedenle lütfen tecrübeli bir hekim seçin bu konuyla ilgili. Tabii ki Sağlık Bakanlığı onay verdiği kliniklerde bu uygulamanızı yaptırmanızı önemli rica ediyorum sizden.